Merhaba Cimbom'un aslanları. Bugün yine kalpten gelen bir heyecanla buradayız. Kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Çünkü Galatasaray'dan bomba gibi haberler var. Ahmet Çakar'ın Avrupa'yı sarsan sözleri hepimizi derinden etkiledi. Artık yeter, diyor. Peki, ne demek istiyor bu sözlerle? Gelin birlikte inceleyelim. Ahmet Çakar, Galatasaray'ın durumunu öyle bir dile getirdi ki, tüm futbol camiası bu açıklamaları konuşur hale geldi. Galatasaray, Avrupa'nın en değerli takımlarından biri ama yönetim bu büyük kulübü yönetmeyi bilmiyor, diyor. Bu sözler, taraftarın yüreğine bir ok gibi saplandı. Uzun zamandır Galatasaray'ın yönetimi üzerine yapılan eleştiriler, şimdi daha da yüksek sesle dile getiriliyor. Çakar'ın bu sözleri, sadece bir futbol yorumcusunun düşüncesi değil, aynı zamanda milyonlarca taraftarın içindeki öfkenin de bir yansıması. Galatasaray, son yıllarda hem ligde hem de Avrupa'da arzu edilen başarıları elde edemedi. Bu durum, camianın ruhunu sarmalayan derin bir hüzne dönüştü. Çakar, bu durumu bir kulüp sadece oyuncularıyla değil, yöneticileriyle de büyüktür diyerek özetliyor. Bu sözler, birçok taraftarın düşündüğü ama belki de dile getiremediği bir gerçeği açığa çıkarıyor. Ahmet Çakar'ın bu sert eleştirisi, sadece Galatasaray'ın iç dinamiklerini değil, aynı zamanda Avrupa'daki rekabet gücünü de sorguluyor. Bir kulüp, sadece sahada değil, yönetim odasında da güçlü olmalı, diyor. İşte bu noktada, taraftarlar olarak bizlerin beklentileri de devreye giriyor. Galatasaray, bu potansiyele sahipken, neden bu kadar geride kaldı? Bu, Cimbom için bir utanç kaynağı mı, yoksa bir dönüşüm için bir fırsat mı? Galatasaray taraftarları, yıllardır bu büyük kulübün başarılarıyla gururlandı. Ancak son dönemlerde yaşanan hayal kırıklıkları, taraftarın sabrını zorlamaya başladı. Çakar'ın "Ben artık Galatasaray'ı tutmayacağım" demesi, birçok taraftarın içindeki karamsarlığın bir yansıması. Peki, sizler bu konuda ne düşünüyorsunuz? Taraftar olarak Galatasaray'ın geleceği hakkında umutlu musunuz, yoksa bu durum sizi endişelendiriyor mu? Gelelim Galatasaray'ın Avrupa arenasındaki durumuna. Şu anda ligdeki ve Avrupa'daki konumumuzu düşününce, taraftarın içinde bir umut ışığı yanıyor mu? Takım, son dönemde bazı maçlarda iyi performans gösterse de, bu yeterli mi?
Avrupa'nın devleriyle boy ölçüşmek için gereken adımlar atılmadıkça, bu hayal gerçekleşmeyecek gibi görünüyor. Sadece futbolcuların performansı değil, yönetimin de bu süreçteki rolü büyük. Ahmet Çakar'ın sözleri, belki de bir uyanış çağrısıdır. Artık yeter, dediği noktada, taraftarın sesine kulak vermek gerekiyor. Galatasaray, sadece bir futbol takımı değil, bir tutku, bir yaşam stili. Bu tutkuya sahip çıkmak, hepimizin görevi. Sonuç olarak, Ahmet Çakar'ın bu sert eleştirileri, Galatasaray camiasının derinlerinde yatan kaygıların bir yansıması. Sizler bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz? Galatasaray'ın geleceği için umut var mı, yoksa bu çöküş devam mı edecek? Yorumlarınızı bekliyoruz. Sevgili Cimbom taraftarları, merhaba. Bugün sizlerle Galatasaray'ın Avrupa arenasındaki durumunu ve bu konudaki beklentileri konuşacağız. Ahmet Çakar'ın sert eleştirileri sonrası, takımımızın durumu üzerine düşünmek zorundayız. Hadi bu konuyu derinlemesine inceleyelim. Galatasaray, Avrupa'daki temsilcisi olarak yıllardır büyük bir geçmişe sahip. Ancak son zamanlarda yaşanan gelişmeler, bizleri oldukça kaygılandırıyor. Takımımız, Şampiyonlar Ligi'nde hedefine ulaşmakta zorlanırken, grup aşamasında yaşanan hayal kırıklıkları, taraftarın moralini bozdu. AHMET ÇAKAR, bu takım Avrupa'nın en değerli takımlarından biri ama yönetim bu potansiyeli değerlendiremiyor, diyerek durumu özetledi. Bu sözler, aslında hepimizin içindeki öfkeyi ve hayal kırıklığını dile getiriyor. Peki, Galatasaray'ın Avrupa'daki durumu ne? Hedeflerimiz büyük, ancak sonuçlar tam tersi. Taraftar olarak, bu durumu kabul etmek zorundayız. Takımımızın potansiyeli ve kalitesi tartışılmaz. Ancak, yönetim ve teknik ekip arasındaki uyumsuzluk, başarıyı etkiliyor. Bu noktada, Çakar'ın artık yeter çıkışı, birçok taraftarın hissettiklerini yansıtıyor. Bu durum, yalnızca Galatasaray'ın değil, aynı zamanda Türk futbolunun da bir sorunu haline geldi. Şimdi, bu durumu biraz daha derinlemesine inceleyelim. Galatasaray, Avrupa'da her zaman zirveye oynamak isteyen bir kulüp. Ancak, son yıllarda yaşanan başarısızlıklar, camiayı moralleri bozuk bir hale getirdi. Taraftarlarımız, her maçta umutsuzca galibiyet bekliyor ama sonuca ulaşmakta zorluk yaşıyoruz. Takımın kadrosu, dünya çapında yeteneklere sahipken, bu potansiyeli kullanamamak büyük bir kayıp. Ahmet Çakar'ın sözleri, sadece bir eleştiri değil, aynı zamanda bir çağrı. Herkesin dilinde dolaşan bu sözler, Galatasaray artık bu şekilde yönetilemez şeklinde yankı buluyor.
Taraftarlar, özlemlerini ve beklentilerini dile getirirken, yönetimin bu çağrılara kulak vermesi gerektiği gerçeği ortaya çıkıyor. Ancak, bu durum sadece bir hayal kırıklığı değil, aynı zamanda bir umut kaynağı da olabilir. Taraftar, her zaman takımının yanında olmuştur. Ancak, bu destek, karşılıklı bir anlayışa dayandığında anlam kazanır. Galatasaray camiası, oyuncularının ve teknik ekibinin elinden geleni yapmasını isterken, aynı zamanda yönetimin de doğru adımlar atmasını bekliyor. Ahmet Çakar'ın "Artık yeter" demesi, belki de bir dönüm noktasıdır. Bu durum, taraftarın sadece bir eleştiri değil, aynı zamanda bir isyan olarak algılanıyor. Şimdi, siz değerli taraftarlarımıza soruyoruz, Galatasaray'ın Avrupa'daki bu durumu, sizce nasıl değerlendirilmeli? Takımımız bu zorlu süreçten nasıl çıkabilir? Yorumlarınızı bekliyoruz. Belki de yönetim, bu seslenişleri duyduğunda, doğru adımları atmaya başlayabilir. Unutmayalım, biz taraftarlar her zaman takımımızın yanındayız ama bu destek, karşılıklı bir güvenle pekişmelidir. Merhaba Cimbomlular. Galatasaray'ın durumu hakkında konuşmaya devam ediyoruz. Ahmet Çakar'ın son sözleri, sadece bizim ülkemizde değil, Avrupa'nın dört bir yanında yankı buldu. "Artık yeter," diyor Çakar ve bu sözler taraftarlarımızın kalbinde büyük bir etki yarattı. Ahmet Çakar, Galatasaray'ı Avrupa'nın en değerli takımlarından biri olarak tanımlıyor. Ancak, maalesef, bu büyük kulübün yönetimi hakkında sert eleştirilerde bulunuyor. Bu takımın potansiyeli çok yüksek ama yönetim bunu değerlendiremiyor, diyor. Taraftarlar, bu sözleri duyduğunda bir yandan umutlanırken, diğer yandan hayal kırıklığına uğradı. Çünkü hepimiz biliyoruz ki Galatasaray, tarih boyunca başarılarla dolu bir kulüp. Ama şimdi, bu başarıları sürdürebilmek için gerekli olan yönetim becerileri eksik. Bu noktada, taraftarın tepkisi gerçekten önemli. Birçok kişi sosyal medyada Ahmet Çakar'la aynı görüşte. "Artık yeter," diyen taraftarlar, yönetimle ilgili büyük bir hayal kırıklığı yaşıyor. Galatasaray'ın bu durumu, sadece sahada değil, kulübün geleceği üzerinde de ciddi etkiler yaratıyor. Ahmet Çakar'ın sözleri, sadece bir eleştiri değil, aynı zamanda bir uyarı niteliğinde. Eğer bu sorunlar çözülmezse, Galatasaray'ın uluslararası arenada nasıl bir yer edineceği büyük bir soru işareti. Bunun yanı sıra, taraftarların yaşadığı duygular da çok karmaşık. Umutla dolup taşan bir sezon başlangıcından sonra, şimdi hayal kırıklığına uğramış hissediyorlar. Takımımız bu kadar değerliyken neden böyle bir yönetim anlayışı var, sorusu, her kulüp taraftarının aklında.
Avrupa'daki rakiplerimiz, güçlü kadroları ve iyi yönetimleriyle öne çıkarken, Galatasaray'ın bu durumu kabul edilemez. Taraftar, sadece başarı değil, aynı zamanda güven de istiyor. Ama işte bu noktada, Galatasaray sevgisi devreye giriyor. Taraftar, takımının her zaman yanında olacağını söylüyor. Ahmet Çakar'ın sözleri. Bir yandan eleştirirken diğer yandan taraftarın desteğini de sorguluyor. Galatasaray, benim için her şeyden önce geliyor, diyen birçok taraftar var. Ama bu destek, yönetimin doğru adımlar atmasıyla pekişecek. Şimdi, taraftar olarak bizler ne yapmalıyız? Bu sorular, her birimizin zihninde dönüyor. Peki, Ahmet Çakar'ın bu sert eleştirileri, Galatasaray'ın geleceği için bir dönüm noktası olabilir mi? Yönetim, bu sözleri dikkate alacak mı? Yoksa taraftarın sabrı bir noktada tükenip, başka bir yöne mi kayacak? Bu sorular, Galatasaray'ın geleceği için kritik öneme sahip. Şimdi, sizlerden beklediğimiz düşünceler, Ahmet Çakar'ın sözlerine katılıyor musunuz? Yönetim bu durumu nasıl düzeltebilir? Yorumlarınızı bekliyoruz, çünkü hep birlikte Cimbom'u daha iyi bir geleceğe taşımak için buradayız. Unutmayın, Cimbomlular. Gelecek belirsiz ama umudumuzu kaybetmeyeceğiz. Şimdi, yönetimden beklediğimiz adımlar var. O adımlar atılmadıkça, Galatasaray'ın uluslararası başarıları da bir hayal olarak kalabilir. Hep birlikte bu sürecin nasıl ilerleyeceğini göreceğiz. Cimbom'un kaderi bizim elimizde. Sevgili Galatasaray taraftarları, bugün yine çok önemli bir konuyla karşınızdayız. Ahmet Çakar'ın Galatasaray hakkında söyledikleri, sadece Türkiye'de değil, Avrupa'nın dört bir yanında yankı buldu. Artık yeter, diyor ve taraftarların kalbinde fırtınalar estiriyor. Yönetim sorunları, takımın geleceği konusundaki belirsizlikler ve taraftarın hayal kırıklıkları üzerine yoğunlaşacağız. Hazırsanız, derin bir nefes alın ve bizimle kalın. Ahmet Çakar, Galatasaray'ın potansiyelini öne çıkarırken, yönetimin bu devasa kulübü yönetme konusundaki yetersizliğine vurgu yaptı. Bu takım Avrupa'nın en değerli takımlarından biri diyor. Ancak, yönetim beceriksizlikleri ile bu potansiyeli heba ediyor. İşte burada büyük bir çelişki var. Galatasaray, dünya çapında bir marka olmanın yanı sıra, taraftarlarıyla dolup taşan bir stadyuma sahip. Peki, bu durumu nasıl düzeltebiliriz? Çakar, ben artık Galatasaray'ı desteklemeyeceğim derken, sadece kendi duygularını değil, birçok taraftarın hislerini dile getiriyor. Yönetim sorunları, Galatasaray'ın bu sezonki performansını da etkiledi.
Ligdeki durumumuz, Avrupa kupalarındaki hedeflerimiz ve genel atmosfer, hepsi birbirine bağlı. Taraftar, bu belirsizlik içinde neye umut bağlayacağını bilemez hale geldi. Aslında, yönetimden beklenen tek şey, takımın geleceği için sağlam adımlar atmak. Ancak, şu anki tablo pek iç açıcı değil. Bu belirsizlik, tribünlerdeki atmosferi de etkiliyor. Taraftar, neşesini yitirmiş durumda. Bu durum, oyuncuların performansına yansıyor ve sonuç olarak, sahada istenilen başarıyı elde edemiyoruz. Şimdi, Ahmet Çakar'ın eleştirilerinin ardından bir soru soralım, gerçekten de yönetim değişikliği şart mı? Taraftar, yönetimin daha aktif ve etkili bir strateji izlemesini bekliyor. Bunu sağlamak için ne yapılabilir? Belki de daha fazla iletişim, daha fazla şeffaflık. Yönetim, taraftarın sesini duymalı, onların duygularına saygı göstermeli. Peki ama bu yeterli mi? Ahmet Çakar'ın söyledikleri, taraftarın gözünde büyük bir soru işareti bıraktı. Yönetim, bu tartışmaları dikkate alacak mı? Yoksa her şey aynen devam mı edecek? Bütün bu tartışmalar ve belirsizlikler içinde bir umut ışığı var mı? Belki de Galatasaray, bu zorlukları aşarak daha güçlü bir şekilde geri dönebilir. Ama bunun için öncelikle yönetimin doğru adımları atması gerekiyor. Unutmayın ki, büyük kulüpler büyük zorlukları aşarak büyürler. Bu süreçte taraftarın birlik olmasının önemi bir kat daha artıyor. Hep birlikte, Galatasaray'ın geleceği için ne yapabiliriz? Yorumlarınızı bekliyoruz. Sonuç olarak, Ahmet Çakar'ın sözleri, Galatasaray camiasında bir patlama etkisi yarattı. Yönetimle ilgili sorunlar ve belirsizlikler, sadece sahada değil, tribünlerde de hissediliyor. Taraftarın tepkileri, takımdaki atmosferi etkiliyor. Peki, Galatasaray'ı bekleyen tehlikeler neler? Bu belirsizlikler ne zaman sona erecek? Gelecekte neler olacağını hep birlikte göreceğiz. O aşamada sizlerin görüşlerini almak çok önemli. Yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Son olarak, bu videoyu beğendiyseniz, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Gelecek videolarda buluşmak üzere, Galatasaray'ın zaferi için hep birlikte mücadele edeceğiz. Unutmayın, Cimbom her zaman kalbimizde.